Tamam. Merhabalar. Ee, efendim benim bu anımın canlanması bu toplantının vesilesiyle oldu. Ben orman yüksek mühendisiyim. İsmim Alaaddin Kendir. bin dokuz yüz kırk iki doğumluyum. Ee, rahmetli Turan Emeksiz'le aramızda iki yaş fark var. Ben bin dokuz yüz altmışta Orman Fakültesine girdim. Rahmetlik de benden bir sene önce ikinci sınıftaymış. O altmışta ikinci sınıftayken ben altmışta birinci sınıftaydım. Birinci sınıfın Ekim ayında, yani bin dokuz yüz altmışın Ekim ayında fakültenin kapısına geldik. Ee, İstanbul Üniversitesi'nin e, heykel vardır o kapıda, toplu bir heykel. O heykelin e, akşam karanlıktan sonra, dersten bittikten sonra bizi topluca o heykelin etrafına oturttular gece. Bir müddet sonra bir asker geldi. Komutan, yanında da askerler var. Ee, çocuklar dedi, sizi dedi buraya topladım. Çünkü bin dokuz yüz altmışın öğrencileri öldüler dedi. Onların resimlerini, filmlerini alamayız dedi. Onların yerine sizin resminizi çekeceğiz dedi.
Hmm.
Ben de ona, komutana yakın yerde oturuyorum. Bakın dedi, ben dedi o zaman bu öğrenci grubunun içindeydim. Birbirlerine sigara veriyorlardı, yiyecek veriyorlardı, paylaşıyorlardı. Siz geçen seneki öğrenciler gibi bunu yapacaksınız dedi. Komutan beni çağırdı. Elime bir paket sigara verdi. Komutanım ben içmiyorum sigara dedim. Yok içmeyeceksin dedi. Sen arkadaşlara dağıtacaksın. Ben de onu çekeceğim dedi. Ne yazık ki oradakiler hepsi sınıf arkadaşımdı. Çoğu da rahmetli oldu. O filmi bir türlü bulamadım. Aranacak yeri de bilemedim. Bu vesileyle size bari kaydedilmesini istedim. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.